Evet kıymetli dostlar, ikinci tespihimizin tanıtımına geçiyorum hemen. Şöyle görelim. Şöyle somon rengi. Şimdi buradan tabi ışıktan çok belli oluyor mu bilmiyorum ama daha böyle koyulusu, daha açığa doğru giden bir renk süzmesiyle dizilmiş. 9,5'a 12, yine 36 gram ağırlığında. Şöyle kısa tok. İmame bendeki böyle imameli gümüş çakım. Şöyle yine delikler uçları havşalı, çekim keyfini arttırabilmek adına. Şöyle genel bir duruşu var. Delikler 1.2 delinmiş durumda bunda. Şöyle gümüş püskülümüz var. Yine hareketli sikkemiz. Bir tane sistem habbemiz. Bunda da maliyetler 2850 liraya geliyor. Ustanın emeğini diğer tesbihte de olduğu gibi siz belirliyorsunuz. İster 2850'nin üzerine ustanın emeğini katın, ister katmayın, 2850 liradan satın alın. Satın alana hayırlı uğurlu olsun. Elinde sakız olsun dostlar. Bu da diğer bakalit tespihimizdi. Şöyle. Belki diğer videoyu denk getiremeyen arkadaşlar hemen maliyetlerle ilgili kısa bir bilgi vereyim. Yaklaşık 240 gramlık bir kalıp üzerinden hesaplıyorum bakalitin maliyetini. Gramı 5,5 TL'ye geliyor. Gümüşün gramını 170 liradan hesaplıyorum. Çünkü aldığım fiyatlar bu. Daha uyguna alırsam gerek bakalit gerek gümüş, bunları yansıtıyor olacağım bundan sonraki süreçlerde. Bunu da tekrardan paylaşmış olayım. Genel giderlerde yakın zamanda çok değişiklik olacağını sanmıyorum. Kutuydu, kargoydu, artı sarf malzeme vesairesi 750 liralık da böyle bir giderimiz var. Bakalit için 1100 lira gibi bir ortalama gider çıkıyor. Gümüş için yaklaşık 1000 lira bir gider çıkıyor. Dostlar bunda hep ortalamadan gidiyorum. Yani gümüşü atıyorum 5-6 tane toptan alıyorum. Ödemiş olduğum bedelin 6 tane tespihe püsküle ya da işte 5 tane püsküle bölünmesinden yola çıkarak gidiyorum. Yani sonra bana şey yapmayın ustam, ben bunu tarttım ama gümüşü 5 gram geldi diye dönüş yapmayın lütfen. Ortalamadan gidiyorum. Dolayısıyla zaten küsuratlı çıkıyor. 1000 lira gümüş püskülü saydım. 1100 lira bakalitin kendi giderini saydım. 9,5'a 12, 36 gram, 6 gram gümüşü var. 2850 lira. Usta emeği hariç, usta emeği tamamen size kalmış. İster üstüne koyun, öyle bir bedelle satın almayı gerçekleştirin. İster 2850'ye ben bu tespihi alıyorum deyin. Benden yana helali hoş olsun. Maksat insanlar benim tespihimi çeksin. Mezatlarda çok saçma sapan malzemelere, çok saçma sapan tesbihlere çok daha fazla ödendiğini gördüm. Ödenmesin, usta işi tesbih alınsın. Malzemesi belli olan tesbih alınsın. Buyurun dostlar, hayırlı uğurlu olsun şimdiden alana.